Merhabalar, bugünkü konumuz miras hukuku, özellikle mirasın reddi ve Türkiye-Almanya arasındaki farklılıklardan bahsetmek istiyorum. Bir örnek üzerinden ilerlemek isterim. Almanya'da yaşayan bir kişi var ve çok borcu var. Türkiye'de de gayrimenkulleri var. Bu kişi vefat ediyor. Vefat ettiğinde eşi ve çocukları Almanya'da borç olduğu için mirası reddediyor. Türkiye'de ama hiçbir şey yapmıyorlar. Mirasa bir şekilde kavuşuyorlar.
Nasıl yani? Kişi burada sosyal yardım alıyorsa devlete borcu varsa ne olacak?
Ya işte garip olan doğru garip ama yasal düzenlemeye baktığımız zaman gayrimenkul nerede bulunuyorsa oranın hukuku geçerli. Yani Almanya'daki mirasın reddi Türkiye'de reddedilmediği için geçerli değil. Yani Türkiye'de mirasa ulaşabilirken burada da borçtan kurtulmuş oluyor. Burada en önemli konu nedir? Tabii ki alacakların zaten bir dezavantajlı duruma girdiğinin dışında eş ve çocuklardan sonra hangi mirasçı geliyorsa, diyelim ki kişinin kardeşi, o çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü eğer mirası herhangi bir şekilde reddetmezse veyahut da süreleri kaçırırsa Almanya'daki borçtan sorumlu olacak. Türkiye'deki mirastan faydalanamayacak. Çünkü orada zaten mirasçılar var. Bu durum evet biraz çelişkili, biraz kafa karıştırıyor, biraz da haksız gibi ama şu anki mevcut durum bu. Ancak bu konuyla ilgili belki meslektaşlarım veyahut da buna benzer bir konu yaşamış kişiler varsa da mutlaka yorumları yazmalarını isterim. Merak ediyorum kim ne yaşamış bu konuda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.